Arkadaşlar günaydın. Tabii her zamanki gibi ben okula erken geldim. <laughs> Çünkü otobüs tam zamanında gelmeye kalkışsam otobüs gelmiyor. Çok farklı bir yoldan dönüş yapıyor. Sonraki yarım saat sonraki 15 dakika sonraki otobüs de aynı şekilde yapıyor. Ben de erken geliyorum. Çok erken geliyorum. Şimdi çok yorgundum. <laughs> Tamamlamam gereken ödevlerim vardı. Deli gibi dün kaç saat dersin başında, 10 saat yine ilk 2 hafta gibi 10 saat ders başında çılgınlar gibi eğlendim. <laughs> Arkadaşlar böyle balon gibi ödem, çok stresten midir nedir anlamadım ki. Deli gibi şişim böyle <laughs> balon gibi. Ben ne yapacağım bu stres halimi bilmiyorum. Neyse, konumuz o değil. Konumuz ne arkadaşlar? Ben bu 29 Ekim tatilinde bunun konuşmasını yapmak istiyordum ama yapamadım. Dün gerçekten gözümü açtığımda, başımı kaldırdığımda dersen 11'di, gece 11'di ve o saatten sonra ütü yaptım. <laughs> Ütüden sonra da artık yani uyuyayım dedim. Yüzümün aplak gibi şiş olduğu da nasıl belli. Konumuz ne arkadaşlar? Karşıma böyle YouTube'da bir takım videolar çıkıyor. Sonra günümüzde karşılaştığımız bir takım şeyler geliyor aklıma, geldi aklıma. Karşıma çıkan video şuydu. Hani çok fazla da yaşadığımız için gündem olarak çok fazla bu tür şeyler yaşadığımız için dikkatimi çekti. Sonuna kadar dinledim. Çok eski yıllarda, 60'lı yıllarda filan herhalde bir 5 yaşındaki bir kız çocuğunu çocuk güzellik yarışmasına girdirmiş ebeveynleri. Sonra çocuk işte reklam çekimleri, film çekimleri filan derken bir gün annesi evde bir mektup buluyor. Ne mektubu? Fidye isteme mektubu galiba. Çok net hatırlayamıyorum ama işte para istiyorlar, çocuğunuza kavuşmak istiyorsanız şu kadar parayı şuraya mı getirin? Ne, çok açıklamasını yapmamış videoda ama çocuğun kaçırılmış olduğu izlenimi verilmiş. Sonra çocuk uzunca bir süreç bulunamamış. Sonra bulunduktan sonra çocuk tacize uğramış, darp görmüş. İki kişinin DNA'sı çocuğun üstünde, bla bla neyse. 5 yaşındaki çocuk.
Sonra düşündüm arkadaşlar. 5 yaşındaki çocuk nerede olabilir? Annesinin yanından başka okula gitmiyorsa nerede olabilir? Okula gidiyorsa da zaten o gittiği okul bunun hesabını verecek. Eğer okula gitmiyorsa ebeveynleri bunun hesabını verecek. Bahçede oynuyorsa hiç mi yani sen çocuğunu ünlü yapmışsın, tanınmış bir yüz sima haline getirmişsin ve çocuk tehlike altında o saatten sonra. Çocuk tehlike altında olduğu için sen onu öyle serbest bırakamazsın. Arkadaşlar evimiz için, arabamız için, onumuz için, bunumuz için, altınlarımız için, paramız için <sighs> yüreğim tükeniyor gerçekten. Böyle kilitli, güvende olması gerektiği şekilde tavır ve davranış sergilerken paramızı bankaya yatırıp altınlarımız için kasa kiralayıp ya da evimize kasa alıp ondan sonra arabamız için, evimiz için kasko sigorta yaptırıp da korumaya aldığımız gibi çocuklarımıza bunların hiçbirini yapmıyoruz arkadaşlar. Sadece göz kulak olacağız. Sadece gözümüzün önünden ayırmayacağız. Onların ne kadar kıymetli olduğunu sürekli hatırlayacağız. Hatta onlar kadar bizim de kıymetli olduğumuzu, <laughs> kendimizin de kıymetli olduğunu hatırlayacağız ama bunların hiçbirini yapmıyoruz arkadaşlar. Hangimiz çocuğu için bu kadar şey düşünüyoruz? Hani ya bir şey olursa diye düşünüyoruz. Geçen bir tanıdığım bebek sahibi olacak. İşte düşünüyorlarmış. Acaba şey hani bu ne deniyor? Çocuğun doğduktan sonra DNA için hani herhangi bir hastalık için çözüm olsun diye kelimeler şu an aklıma gelmiyor <laughs> sabahın körü şafağında. Plasentasını mı saklıyorlar? İşte o kordon içindeki o şeyi mi saklıyorlar? İsimlerini getiremiyorum. Neyse işte. Onu dedi düşünüyoruz dedi.
Kızımla bana acaba dedi yapsak mı yapmasak mı, çok ikilemde kaldık. Hani yapsak sanki başımıza gelecekmiş gibi, yapmasak sanki herhangi bir durumda önlem almamışız gibi böyle ikilemde kaldık dedi. Ben de dedim ki hani evet, sanki çağırıyormuş gibi onu korumaya alınca, plasentayı korumaya alınca durumu, kötü durumu çağırıyormuş gibi algılanıyor. Ama dedim, düşündüm düşündüm. Ya dedim biz evimize, arabamıza sigorta, kasko yaptırıyoruz. Çağırmak için mi yaptırıyoruz? Hayır. Öyle düşün, yap ve orada unut onu. Hani hatırlama, unut. Sadece senin arabandan, evinden daha kıymetli olduğunu hatırla çocuğunun. Daha kıymetli olduğunu bil. Hani varsa öyle bir şans, nasıl her türlü teknolojiden faydalanıyoruz. Nasıl gıdalarımızı saklamak için buzdolabı alıyoruz evimize. Eskiden buzdolabı mı varmış? Bozulur kaygısı gütmüyormuşuz. Daha önce ona göre tavır ve davranış sergiliyormuşuz. O zaman buzdolabı varsa buzdolabı alırım ve kendi etimi uzun süreli koruyabileceğim için işte daha fazla alıp muhafaza edebilirim. Bula bula, hani anlatabiliyor muyum? Kavurmama gerek kalmaz. Taze et olarak saklayabilirim diye nasıl bunları kullanıyoruz? Madem böyle bir teknoloji gelişmiş, o zaman yapıp onu orada unutacağız. Onu orada bırakacağız. Düşünmeyeceğiz arkadaşlar. Aslında konum tabii ki de o arkadaşımın, tanıdığım kişinin çocuğunun plasentası değil. Ama ben günümüzde de hani karşılaşıyoruz ya bu tür çocuklara zarar verme ya da insanlara, erkek kadın fark etmiyor. Kadın diye hep böyle mimliyorlar da işte sadece kadınlar ve çocuklar zarar görüyormuş gibi. Erkekler de zarar görüyor. Erkeklere de öyle saldırılar yapılıyor. Erkekler de o türlü tehlike altında. Yani sadece fazla işte abartılmıyor. <clears throat> Onların yaşadığı şeyler abartılarak anlatılmıyor. Yani bunun şeyi yok, kimliği yok. Bir insan zarar vericiyse ya da birileri, bir toplum, bir grup Ya da bir birey zarar vericiyse kişi ayırt etmiyor. Kim savunmasızsa o zaman, kim korumasızsa o yapacağı kötülüğü ona yapıyor. Değişen hiçbir şey yok. Ve buna önlem alamıyoruz. Önlem hani çok mümkün, tamamen mümkün değil. Zarar görülecekse görülüyor zaten ama bunu en aza indirgemek. Hani o 5 yaşındaki çocuk nereye gidebilir? Ve kimin yaptığı bulunamamış, aradan yıllar geçmiş, asır geçmiş neredeyse. Asırda demiyor, abartmayayım da. <laughs> Ne kadar ciddi anlatıyorum. Çok yarım asır geçmiş işte yani. Yarım asırdan fazlası geçmiş. Anne olarak sen o çocuğun yüzünü yayınlamışsın, tanınır hale getirmişsin. O çocuğa makyaj yapıp fotoğraflarını çekmişsin ve sen pedofillere şey yapmışsın, kapı açmışsın. Yani pedofili olanlara kapı açmış ve zarar vermelerine önlem almamışsın. Kelimeyi getiremedim. Daha mümkün olmuş zarar vermeleri. Sen gözünün önünden hiç ayırmaman lazım. Hiç, hiç yani her şey bir kenara, çocuk bir kenara. Her şey, bütün işler bir kenara diyorum yani. Sen evleniyorsun, sorumluluk sahibi oluyorsun. Tekken sorumluluğun tek kişiye aitken sen iki kişilik sorumluluk taşıyorsun. Hani bir de tekken de ailevi sorumluluklar var. Mensup olduğun ailenin sorumluluğu var. Evleniyorsun, aynı evde yaşadığın kişiye karşı sorumlulukların oluyor. Tanımadığın bir kişi olmuş oluyor o ve hem onu tanıma sürecinde oluyorsun, hem onunla hemfikir olmaya çabalıyorsun, hem hani tanıdığın kişi değişebilir, tamam mı? Evlilik farklı bir şey. Sen kişiyi tanıdığını zannedersin ama aynı evin içinde sen de farklılaşırsın. O kişiyle aynı ortamı paylaşırken, o kişinin hayatına ortak olurken sen de bambaşka bir kişiliğe bürünebilirsin. Karşındaki kişi de bambaşka bir kişiliğe bürünebilir, tamam mı? Sorumluluğun artıyor. Üstüne bir de çocuk yaparsan evlere şenlik. Ben bunu hep, hep böyle söylüyorum. Evlere şenlik. Üstüne bir de çocuk yaparsan sorumluluğun kat be kat artıyor. Ne o, ne bu, ne şu. Yani o saatten sonra koruman gereken tek şey çocuğun. Tamam mı?
Hani bunu manyakça yapmanın da bir mantığı yok. Tabii ki çocuklarımız kişilik sahibi olacak. Tabii ki özgüven sahibi olacak ve onları tek başına bir şeyler yapmak için teşvik edeceğiz ama bunun yaşı var, bunun zamanı var, yeri var, bunun sırası var. Tamam mı? Sırasıyla hepsi götürüyoruz mesela. İlk başta ana sınıfıyla başlıyor ya da artık daha 3 yaşına düştü okul şeyi zamanı. Çocuğunu götürüyorsun, kendi elinle götürüyorsun, okula teslim ediyorsun. Sonra gidiyorsun, kendi elinle alıyorsun ve sen okuldan hesap soruyorsun. Ondan sonra getiriyorsun evinde ve senin sorumluluğunda hesap senden sorulacak. Atıyorum bir müzede bir şey saklanıyor. Ya da işte sen bankaya para yatırıyorsun ya da takılarını kasaya koyuyorsun, yatırıyorsun. Ne yapıyorsun? Banka personellerinden bunun hesabını soruyorsun. Müzede kime soruyorsun? Güvenliğe bunun hesabını soruyorsun. Evdeki çocuğun hesabı da önce anne ve babadan sorulmalı. Anlatabiliyor muyum? Ya da evdeki diğer kişilerden hesap sorulmalı. Dışarıdan aramayacaksın. Önce en yakınlarını sorgulayacaksın. Ben bu konuda hiçbir şekilde taviz vermiyorum. Bir kere Tunga küçüktü. Lavaboların içine hani şey naftalin koyarız ya. Hani koyuyorduk filan <laughs> hani şeyi zaman kelimeye zaman takılsın. <laughs> Hangi zamana getirsem diye düşündüm de. Hani naftalin koyarız ya. Ben işte o zamanlar naftalin, ay ne kadar kibarım. <laughs> Naftalin koyuyorum. Tunga küçük. 2-3 yaşlarında. Naftalin küçülünce işte merak etmiş çocuk. Büyükken de bunu yapabilirdi. Merak etmiş ve yemiş. Lavabodaki naftalini şeker zannedip yemiş. Bezleniyor o zaman. Hani 3 yaş değil, muhtemelen 2 yaşlarında. 1,5-2 yaşlarında dışkısında ben naftalin. Ben ne kadar kibarım bugün. <laughs> Sabah sabah neyse dilim dolanıyor. Dışkısında buldum bezin içinde. Bir korktum, bir korktum. Bir telaş yaptım. Böyle çok geç saatti, gece miydi, akşam vakti miydi? Nasıl hastaneye acile yetiştim anlatamam.
Gittim, anlattım durumu. Sonra dışkısını götürdüm, yanımda bezini götürdüm, onu gösterdim filan derken tahliller filan yapıldı. Doktor adam beni çağırdı, dedi ki hakkında tutanak tutacağız biliyor musun dedi bana. Şöyle yaptım. Ben dedim hakkımda istediğin kadar tutanak tut. İstersen benim bileklerime şeyi tak, kelepçeyi tak, istersen hapse götür. Sen benim çocuğumun iyi olup olmadığını söyle önce bana dedim. Bana ne yaparsan yap umurumda değil dedim. Çocuğum nasıl şu an, ben onun telaşındayım. Hani ne yapabiliriz? Bunun bir çözümü var mı? Bir zarar gelir mi? Onları anlat önce bana dedim. Gözlerimi belerttim. Tutanaktan bahsediyor bana. Tutanak ne lan? Tutanak ne? Çocuğuma bir şey olduktan sonra benim nerede olduğumun, benim neyle cezalandırıldığımın ne gibi bir önemi olabilir ki? Ben onu tartışmam bile seninle. Sen bana önce çocuğum hakkında bilgi ver dedim. Tutanak tutmadı ondan sonra. Tutsun, umurumda değil ki. Bir şey olmaz dedi zaten. Atmış vücudundan. Tahlil yapıyoruz, kan değerlerine bakacağız dedi. Çok şükür bir şey çıkmadı. Ama ben yani <laughs> çok mantıksız buldum orada. Ben sana niye getireyim ki zaten ben onu çocuğa zorla yedirmiş olsam. Tedbirsizlikten beni cezalandır, evet. Evet. Neyse. Arkadaşlar ben yani şu dönemde büyük küçük çocuk mocuk kadın erkek <laughs> balkondan atılmış, pencereden düşmüş, balkondan düşmüş, ben bu konularda netim. İlk önce evdeki diğer kişiler sorgulanmalı, yargılanmalı. Ben bunu der, bunu konuşurum. Çünkü diyorum, tekrar söylüyorum, nasıl güvenlik önce sorgulanıyorsa bir şey kaybolduğunda bir yerlerde bir korunması gereken herhangi bir şey kaybolduğunda oranın güvenliğini sağlayan kişi nasıl sorumluysa bu durumdan, o zaman çocuğumuzun ve evdeki diğer bireylerin güvenliği konusunda göz kulak olması gereken kişiler kimse önce onlar sorgulanmalı. Önce öyle.
Ya lamıcımı yok bunun. Ah o da çok üzülüyor işte onun kaybı. Evet üzülüyorsa zaten gözü o sorgulanma kısmını görmez. Görmez. Nerede olduğunun hiçbir önemi yoktur onun için. Üzülüyorsa, endişe ediyorsa, o kişinin durumundan dolayı üzülüyorsa ve endişe ediyorsa <laughs> onun için nerede olduğunun hiçbir önemi yoktur. Allah esirgesin. Allah esirgesin. Allah kimsenin başına vermesin. Elbette hani yani birlikte yaşadığı kişiler yapmıştır anlamında söylemiyorum. Ama hani sorgulanmak bu kadar ağır gelmemeli kişilere. Aksi ispat edilene kadar suçluluk duygusu duyulmalı bence. Allah esirgesin. <laughs> Yani çocuklarım dışarı çıkıyor, işte araçla bir yerlere gidiyorlar ya da herhangi bir şeyle yürüyerek ya da işte ya da evdeler, hiç fark etmiyor. Evdeler. Uzun süreli birbirimizi kontrol etmeden duramıyoruz. Uzun uyuyorsa birisi gidip nefesini dinliyoruz. Soluk alıp veriyor mu? Ya bu kadar basit değil yani. Gerçekten böyle yapıyoruz. Uzun süreli uyku uyuduğumuzda sesi soluğu çıkmıyorsa kişinin odasından uzun süreli, vallahi soluğunu dinliyoruz. Ben annemle hiç anlaşamadığım halde bakın bana çok kötü şeyler yaşattı. Çok büyük üzüntüler yaşattı bana. Çok kötü şeyler yapmış olmasına rağmen annemin nefesini dinlerdim uzun uyuduğunda. <laughs> Nefes alıp veriyor mu diye, dokunmadan, korkutmadan karnı inip kalkıyor mu diye bakardım. Nasıl bir toplumdayız biz, nasıl kişilikleriz ben anlamıyorum. Anlamıyorum. Hani evet insanın yaşadıkları insanı kötüleştirir. Ben şunu da söyleyeceğim bakın. Ben mesela Güllü konusunda Güllü'nün torunuyla bir muhabbetini dinledim. Videoları sürekli çeşitli bugüne kadar görmediğimiz videolarla karşılaşıyoruz. Torununa bebek almış, oyuncak bebek. Ya anneanneciğim kim aldı bunu sana? Anneanneciğim kim aldı bunu sana? Böyle söylüyor. Çocuk böyle. Çocuk Güllü'den korkuyor. Güllü'ye severek bakmıyor. Rahmetlik diyelim.
Sürekli kim aldı? Anneanneciğim kim aldı kim? Anneanne aldı. Kim aldı anneanneciğim? Anneanne aldı. Bakın eğer beden dili okuyorsak, eğer bakışı, bağırışı, kirpiştirişini okuyorsak o zaman bunu da okuyalım. Şimdi kötülük yapınca onu yapması gerektiği anlamına gelmediğini kendimden örnek vererek söyledim bakın. Eğer kızıyla arasında çok kötü şeyler yaşanmışsa, Güllü kötü bir insansa, bu onun herhangi bir zarar, ona karşı bir zararlı davranış içerisinde bulunması gerektiği anlamına gelmiyor. Ama eğer sorguluyorsak kişileri, o zaman bunu da sorgulayalım. Güllü'nün tavrı doğru değil. Çocuğu korkutuyor. Aldıysan aldın. Sen aldıysan aldın, o senin görevin zaten. Varsa alacaksın. Sürekli kim aldı, kim aldı? Altı üstü bir oyuncak bebek almışsın senin. Mal varlığın var, kazancın var, parayla. Nedir bu? Nedir bu? Bu ne anlama geliyor? Ben aldım. Al. Abi al. Rahmetlik. Allah rahmet eylesin. Ama benim o video hoşuma gitmedi mesela. Notunu verdim orada Güllü'nün. Evet, çocuklarına da yapıyordur aynı şeyi. Ben aldım, ben verdim, ben yaptım. Benim param, ben kazandım. Kim için kazanıyorsun sen? Tabii ki çocukların için kazanıyorsun. Ama şöyle bir şaibe de var. İşte yasaklı madde kullanıyorlarmış filan feşmekan. Sen, o da kullanıyormuş. O da çok sarhoş geziyormuş. Hani yargılayacak konumda değil çocuklarının yaptığı şeyden dolayı. Tamam, doğru bir şey değil. Hiç doğru bir şey değil. Ama hani yargılayacak konumda değil. Hani tamam o konuda engel koymak için belki maddi olarak zora sokmak isteyebilirsin. Ama çözümü bu değil. Örnek olacaksın önce. Ondan sonra ondan karşılığını bekleyeceksin. Arkadaşlar, o kadar basit değil her şey. Gerçekten bakın. O kadar basit değil. Sorgulayacaksak her şeyi sorgulayalım. Hani vah vah tüh tüh tamam. Tamam da yani tamam çocukların da tavırlarını, sözlerini, yaptıklarını, mesajlarını, her şeyi sorgulayalım. Ama diğerini de sorgulayalım.
Ben ceza da hafifletilsin demiyorum. Ama onu da göklere çıkarmayalım. Kör ölür, badem gözlü olur derler ya. Yapmayalım, bunu da yapmayalım yani. Tamam, bir durum varsa, bir zarar verilmişse, hani kazaren olmamışsa bu durum, bilinçli yapılmışsa, yapılmış bir durumsa karşılıklı çok her şeyi sorgulayalım o zaman. Hani kazaysa da zaten ince ince araştırılıyordur muhtemelen. Böyle arkadaşlar, ben böyle düşünüyorum. Evet, yani anlaşıldım inşallah, anlaşılıyorumdur. Her iki tarafı da tüh tüh vah vahla anmıyorum burada ben. Yani okta varsa yayda da var diyorum. Yayda varsa okta da var diyorum. Ya da diyorum ki işte ok ve yay kısmını bir kenara bırakalım. Küçükse, korunmaya muhtaçsa, hatta her insan korunmaya muhtaçtır. Yaşa göre bir korunma söz konusudur. Herkes birbirinden mesuldür bir evin içinde. Anlatabiliyor muyum? Bakın annem bana ne kadar kötülükler yapmış olsa da diyorum ki nefes alıp verdiğini kontrol ediyordum. Nefes alıp veriyor mu? Yani bir şey müdahale edilecekse bir an evvel edeyim. Yoksa ben umurumda olmaz. Olduysa oldu, tıkandıysa tıkandı. Yani tamam. 2 gün sonra fark edeyim ne olacak ki diye düşünürüm. Öyle değil işte. Öyle değil. Hayat senden onun hesabını sorar. Tamam mı? Sana bir sınav sorusudur bunlar. İstediğin kadar anlaşama. İstediğin kadar kötülük yapılsın. Tamam, mücadeleni vereceksin. O zaman ne yapacaksın? Kendi ayaklarının üzerinde durabilmek için çaba sarf edeceksin. Hayatının kontrolünü kendi eline almaya çabalayacaksın. O zaman kimse sana hani zarar verme hakkına sahip olmuyor. Ya ben de anneme muhtaçtım. Hep zarar verdi. Kocama muhtaçken de kocam zarar verdi. Yani öyle. Kendinize iyi davranın. Hayata güzel gözlerle, güzel duygularla, güzel düşüncelerle bakın ki hayatta size güzel baksın arkadaşlar. Güzel bakmak demek <laughs> diyorum sorumluluklardan geçer. 5 yaşındaki çocuğun sorumluluğu size ait anne baba. Göz altında bulundurmak size ait. Nerede, ne yapıyor diye düşünmek, kontrol etmek size ait arkadaşlar.
Hoşça kalın.